Bak paylanço. Acaba paylançoyu çağırsak gelir mi?
Aa evet abla, bende de o palyaçoyu resmi açıldı birden.
Aa Nisa kapı çalıyor.
Abla palyaço mu geldi? Koş kapıya bakalım. Anne geldi.
Anne.
Ne oldu?
Kapı çaldı.
Ne oldu?
Paylanço geliyor galiba.
Paylanço mu geliyor? Koşun kapıya bakalım.
Hadi gel anne.
Ne paylançosu ya gece gece? Bu vakitte paylanço mu gelir?
Evet.
Allah Allah, inanmıyorum. Bakalım bir çekilin bakayım.
Anne.
Aa çocuklar, paylanço gelmiş.
Aa, evet anne.
İnanmıyorum. Acaba hediye mi getirdi size? Yerde bir şey var mı görüyor musunuz? Hadi bir bakalım. Aa, iki tane Haribo bırakmış size, bakın. En sevdiklerinizden.
Anne. En sevdiklerim.
Aa kızlar, ne oldu? Niye kavga ediyorsunuz? Hayır, bir şey söyleyeceğim. Kavga etmeyin lütfen, tamam mı? Bir şey söyleyeceğim. Acaba onlar sihirli mi?
Olabilir.
Palyaço bize sihirli şekerler getirmiş olabilir. Lütfen kavga etmeyin. Verin bakayım önce onları bana. Önce onları verin bana. Çabuk Nisa ver onları. Sen de ver. Bakalım yaşındadır ya, bunda yapacağım. Yoksa siz kavga ediyorsunuz. Melisa bak sana şekerlerden vereceğim. Al bakalım bir tanesini seç. Hadi ye bakalım.
Yiyeyim mi?
Hadi ye bakalım. Bakalım bir şey var mı? Çok merak ediyorum. Nisa? Melisa ne oldu öyle? Aa, Nisa! Ablam paylançoya dönüştü. Aa, bunun şekeri yedi, paylançoya dönüştü. Ay bakar mısın ne kadar da şirin. Hey paylanço, paylanço lütfen bizimle konuşur musun?
Bak oradaki palyaçoya benziyor.
Aa, evet oradaki paylançoya benziyor değil mi Nisa? Aa, Melisa'yı nereye götürdün? Lütfen bizimle konuşur musun?
Nisa da bu şekeri yerse söylerim. Lütfen Nisa şekeri yesin.
Aa, Nisa şekeri yemeni istiyor. Hadi sen de ye bakalım. Evet ye. Yoksa ablan geri gelmeyecekmiş. Hadi ye bakalım Nisa. Ye. Ay inşallah bir şey olmaz Nisa, inşallah hiçbir yere gitmez. Nisa da kayboldu. Nisa. Aa, Nisa'nın yerine Pikachu geldi. Palyaço gitti. Nisa'nın yerine Pikachu geldi. Peki nereye gitti bunlar? Bir şey söyleyeceğim. Nereye gitti? Aa, kızlarım kayboldu. Yerine Pikachu geldi. Aa, bir şey söyleyeceğim, ben ne yapacağım şimdi? Ne ya? Işıklar da yanmaya başladı birden. Hareketli hareketli yanıyor. Nisa ve Melisa yok. Ne yapacağım ben şimdi? Birinden yardım istemeliyim. Kimden yardım istesem acaba? Ah, şurada bir köpekçik var. Köpekçikten yardım istesem olur mu? Köpekçik merhaba. Melisa ile Nisa gördün mü? Ne?
Bana bir şeker verirsen söylerim onların yerini. Lütfen bana da bir şeker ver. Çok merak ediyorum onlar nereye gitti. Ben de gitmek istiyorum.
Sen de mi şeker istiyorsun? Tamam. Al sana şeker vereyim. Bak buraya koydum. Hadi lütfen artık konuş. Nerede Melisa ile Nisa?
Önce bunları bir güzelleyeyim. Ondan sonra sana yerini söyleyeceğim. Aa, bana bir Şeyler oluyor ya. Aa, ne oluyor? Bu seslerim değişti. Sesim değişti. Havlayamıyorum bile.
Köpekçik gitti. Yerine Squid Game bebeği geldi. Squid Game bebeği. Squid Game bebeği, lütfen bana Melisa ile Nisan yerini söyler misin?
Evet. Ben onları oyuna götürdüm. Ben onların yerini söylemeyeceğim sana. Onları oyun oynatmak için götürdüm. Onları bulmak istiyorsan sen de şekerlerden yemelisin. Sen de şekerlerden yersen ancak Melisa ile Nisa'yı bulabilirsin.
Arkadaşlar bu şekerleri yememi istiyor. Hocam şimdi bu şekerleri yememi istiyor. Ben bu şekerleri yersem ben de kaybolurum. Benim buna... Hayır, ben bunu yapamam. Ben biliyorum onların nereye sakladığını. Şimdi sizi bulacağım. Evet, ben bu şekeri aldığım yere geri koymalıyım. Evet, bunları aldığım yere koyarsam Melisa ile Nisa kesin geri gelir. Bu paketin içine geri koymalıyım. Evet, ben bu paketin içine geri koyacağım. Evet, bunları da koyalım. Evet, bunu da koyalım. Ve aldığımız yere geri götürelim bunu. Evet, evet. Çok mantıklı. Bunu aldığım kapıya geri götürmeliyim. Ancak Melisa ile Nisa'yı o şekilde bulurum. Evet, ben bu hariboları buradan almıştım. Bunları buraya bırakayım ve bekleyeyim. Bakalım paylanço gelecek mi? Ve kızlarım gelecek mi? Paylanço geldi. Bakalım hariboları alacak mı? Bakayım haribolar orada mı? Aa, arkadaşlar hariboyu almış.
İnşallah annem bizi burada görmez. Evet.
Nasıl?
Şakaladık ama. Kaybolduk sandı. Beni palyonçoya dönüştürdüğünü sandı.
Paylanço kaybolduğuna göre onu burada bir yerde bulmalıyım. Çocuklar, çocuklar neredesiniz? Hiçbir yerde yok. Acaba asansörle aşağı mı indiler? Çocuklar neredesiniz? Ah, bu lambalara ne oluyor ya? Uf, Melisa, Nisa hiçbir yerde yok. Evet, asansör geliyor. Bir de asansöre bakacağım. Paylanço kayboldu. Çocuklarımı da götürdü. Melisa, Nisa başım döndü. Neredesiniz artık? Bakalım asansörde mi? Hadi inşallah asansörden gelmiş olun. İnşallah Melisa ile Nisa asansörün içindedir. Çok merak ediyorum. Bakalım içindeler mi? İçinde yoklar. Melisa, Nisa neredesiniz? Evin içinde mi acaba? Tekrar evin içine bakmam lazım. Melisa, Nisa neredesiniz? Melisa, Nisa neredesiniz? Ah, hii, o da ne? Ya <laughs> inanmıyorum ya. Burada mıydınız? Ya sizi arıyorum. Ben de kayboldunuz sandım ya. Melisa kalkar mısın yerden? Allah Allah. Şu yaramazlara bakın ya. Bir de beni kandırıyorlar ya. Ben de korktum Bu iyice. Biriniz palyaçoya dönüştünüz, biriniz Pikachu'yu nasıl yaptınız peki? Deyip tutturmayın, tamam mı? Evet, acı biberi getirdim. Şimdi siz görürsünüz. Nerede bunlar? Hadi şimdi de kaybolun göreyim bakalım. Gel bakalım Melisa buraya.
Yemeyeceğim ben onu.
Gel buraya. Bunu yiyeceksin.
Yemeyeceğim.
Gel bakalım Nisa. Sana vereceğim bunu. Hayır, kaçmak yok. Siz yaramazlar sizi. Bana böyle şakalar mı yaparsınız? Bakın size acı biber. Gel buraya. Gel buraya. Köpüş bile beni kandırdı. Yaramaz köpüş. Köpüş. Al bakalım sana bunu yiyeceksin. Seni gidi yaramaz seni.
Anne buradayım. Beni yakalayamazsın ki.
Seni gidi yaramaz seni. Gel buraya. Şuna bak ya, saklanıyor bir de küçük çocuk. Kocaman oldun. Hala bana böyle şakalar yapma derdindesin. Bunları kim yaptı? Palyaço yaptı değil mi? Gel buraya gel. Nisa nerede? Nisa nerede? Kayıp mı oldu?
Sahibi annem bizi yakalayacak.
Kaçmayın, gelin buraya, sizi yaramazlar sizi.